İster gece olsun, ister gündüz, sensizlik varken benimle, karanlık olsa ne olur, güneş aydınlatsa ne olur, sana susamışım ben, kana kana su içsem ne olur, sesini duyamıyorum ki, alem benimle konuşsa ne olur, gözlerim senden mahrum kalacaksa, her sabah uyansam ne olur, dön be gülüm, seni bana geri ver. Sensiz nefes alsam ne olur? Umutsuz olacaksa yarında, bugünü yaşasam ne olur? Bir daha tutmayacaksan elimi, bir daha gülmeyeceksen yüzüme, gözyaşımı silsem ne olur? Hasretin kor olsa da yüreğimde, ben yoksam dilinde, gizli gizli gelsem ne olur? Aklımdan çıkmıyorsun ki, unuttum desem soranlara, acım gözlerimden okunuyor, sevdiğimi saklasam ne olur? Giden sen oldun, suçlu ben, derdimi dağlara söylesem ne olur? Duy sessiz çığlıklarımı, dön be gülüm, seni bana geri ver, sensiz yaşasam ne olur?